Bu bir savaş değil. Ama eğer sen savaşmak istiyorsan oyunu kuralına göre oynarım, haberin.
Alya'ya asla bir şey demeyeceksin anne. Alya artık bu evin gelini. Senin istediğin oldu. Ve Alya ile evlenmemi sen istedin, ben de evlendim.
Allah tüm alaboraların belasını versin. Başınıza öyle bir bela açacağım ki.
Kaya öldürülecek mi? Sadakat hangi sırrı Cihan'a açıklayacak? Tüm bu soruların cevabına geçmeden önce Kaya'ya bir şey olmasın diyenler videoyu beğensin, sayımızı görelim. Diziyle ilgili tüm haberleri ilk sen öğrenmek istiyorsan hemen abone ol. Arkadaşlar bu bölüm bomba gibi geliyor. Cihan'dan Alya'ya beklenmedik bir itiraf yolda. Sadakat'in Boran ve Ecmel'le ilgili ortaya attığı şok edici gerçekler Cihan'ı derinden sarsacak. Boran'ın aslında Ecmel'in oğlu olduğu bilgisi Cihan için kolay kabul edilecek bir şey değil ama hepimiz biliyoruz ki Cihan, dürüst ve sağlam karakteriyle her zaman doğru olanı yapmayı seçer. Tabii ki Sadakat, Cihan'a bu gerçeği kimseye anlatmaması gerektiğini söylese de sizce Cihan, Alya'ya bu kadar büyük bir şeyi saklayabilir mi? Bence biraz zaman tanıyacak ama eninde sonunda Alya'ya söylemek zorunda kalacak. Bu arada Kaya'nın başı büyük belada. Ecmel'in şikayeti bir yana, Mahmut ve Nalan'ın içerideki adamlarına verdiği talimatlar işleri daha da çıkmaza sokacak. Kaya'nın hayatta kalması için gerçekten zorlu bir süreç onu bekliyor. Sizce Kaya diziden çıkartılmalı mı? Yorumlar kısmında düşüncelerinizi bizlerle paylaşın. Ayrıca dizimizle ilgili ilk bilgileri kaçırmamak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.